Dostlar selamlar. Bugün günlerden on üç Şubat Salı günü. Epeydir günlük vlog videosu atmıyordum. Bugün atayım dedim. Bu arada e, hemen videonun başında bir arkadaşıma selam göndermek istiyorum. Buradan sınıf arkadaşım olan Seda Yetişir'e selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Videoya geçelim arkadaşlar. Bugün şöyle bir iki yüz beş dakikalık bir çalışmam var. Artı okulda da üç etüte kaldım. üç saatlik hemen hemen bir etüt, iki yüz seksen soru çözdüm bugün. Epeydir de video atamıyordum. Bu aralar bayağı bir yoğunlaştırdım tempoyu. Ayrıca şu parafın e, M S Ü deneme sınavını da çözdüm. Hani onun da sonucunu göstereceğim birazdan sizlere. Onun dışında bugün çalıştıklarım şu şekilde. A Y T fizik itme momentum çalıştım. Oradan M S B şu kitaptan bayağı bir soru çözdüm. Bir dakika, kamera odaklarsa eğer. Buradan bayağı bir soru çözdüm. elli soru kadar çözmüşüm. A Y T biyoloji çözmüşüm sonra. Şu biyotikten altmış soru çözdüm. T Y T matematik denemesi çözdüm. Ve T Y T geometri çözdüm. otuz soru. Ha, bir de bu M S Ü zaten e, şeyi parafın M S Ü deneme sınavı zaten bugün çözülmüş bir şey değil. Cumartesi günü çözdüm. Bugün kesin sonuçları geldi işte. Ondan hareketle şimdi göstereceğim sizlere. İsterseniz çok uzatmadan giderek göstereyim. Dostlar ben bunda yüz dört yetmiş beş yaptım. Hemen çok hızlı bir şekilde içini göstereceğim. Kaç net yaptığımı, hangi dersten falan. Ee, otuz dokuza bir Türkçe var. on altıya dört sosyal var. Ondan sonra otuz dörde iki ya, otuz dört yan, otuz dört doğru iki yanlış dört boş matematik var. Ve on sekiz doğru iki yanlış da fen var. Bunun içeriğini çok fazla göstermek istemiyorum. Çünkü hani ne bileyim belli olmaz, sonra telif melif atıyorlar. <laughs> Hiç belli olmuyor dostlar. Gördüğünüz gibi yüz dört yetmiş beş netim var. Hani Türkçeden bir yanlışım birazcık zorlama geldi. Sosyal dört yanlış geldi. Bir tık fazla sosyal. Yani ben çok fazla bunun içeriğini göstermeyeceğim. Hani çözenler zaten çözmüştür. Bunu bu yüzden bir kenara koyuyorum. Bugünkü günlüğüme geçiyorum. Bugün orijinalin şu denemesini çözdüm arkadaşlar. altmış dakika değil bu arada. Burada altmış dakika yazdım da ben altmış dakikanın üzerine bayağı bir süre ekledim. Yani nereden baksanız bir doksan dakikası var. otuz dört doğru üç yanlış üç boş. Şurada beğendiğim sorular vardı. Onları kestim. Şurada bir yanlışım var. Ardından şurada bir yanlışım var. Şurada bir boşum var. İşte şurada yanlış. Şurada iki boşum var. Bunların gerisi de doğru. Bu bu şekildeydi. Bu arada yeni geçen hafta aldığım kitaplardan biri buydu. Bu, ben bu kitabı çok beğendim dostlar. Valla bir arkadaşla aldım. Sınıf arkadaşım. Böyle epey bir çözdüm. Çözmeye <laughs> yani şu an gösterdiğim hiçbir sayfa çözüldü değil de. Hani epey bir çözdüm. Başından şöyle ilk elli sayfaya kadar, ilk altmış sayfaya kadar. Bundan bugün otuz soru çözdüm. Bunu da bu arada metroda çözüyorum ya. Öyle çok oturup düzenli bir şekilde çözmüyorum. Sadece işte bu hafta pazara kadar üçgenlerinin bir kısmını bitirip haftaya da üçgenlerin tamamını bitirmeyi düşünüyorum. M S Ö'ye kadar artık geometrimde üçgenler kalmasın diye istiyorum ama yani ben zaten daha önceden de belirttiğim gibi üçgenlerim pek iyi olduğu söylenemez. Üçgenleri çok düzeltemiyorum ben açıkçası. Ardından heh, eve gelir gelmez şunu çalış. Şundan sinir sistemi çözdüm. dört test. Analiz testlerini çözdüm biyotikten.
Şöyle. Bunu da kenara attım hemen. Ve geldim son kitap olarak ayt Fizik M S B'ye. Bundan dostlar itme, itme momentum çalıştım birazcık. dört test falan çözdüm. dört test üzerine bir de e, birkaç testi yolda gelirken çözmüştüm. Onlar da var. Bu şekilde yani. Çok fazla bir şey yaptım söylemedim ama bu arada bugün tüm <laughs> silgi tozlarımı şurada bıraktım. Bir farklılık olsun diye şöyle göstereyim silgi tozlarımı. Çok birikmemiş olabilir biliyorum. Onun dışında başka bir şey yok. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmından eklerseniz sevinirim ve değilseniz de kanalıma abone olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Herkese bol şans, derslerinde başarılar, iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.